Merhabalar. Yeni bir videola tekrar beraberiz. Bu videomuzda Bosch P S T sekiz yüz P E L modelli dekupajını tanıtacağız. Ürünün ihtiyacım vardı. Tamamen ücretini ödeyerek satın aldım. Bunu bilmenizi isterim. Eğer videolarımla ilk defa karşılaşıyorsanız ve halen abone olmadıysanız abone olmayı unutmayınız. Her zaman olduğu gibi sözü fazla uzatmadan dilerseniz videomuza geçelim. İyi seyirler. Evet, ürünü Amazon'dan satın aldım. Bunu bilmenizi isterim. Şöyle açalım. Evet, ürünümüz bu. Bosch P S T sekiz yüz P E L Dekupaj beş yüz otuz watt, seksen mililitreye kadar maksimum boy sınırı var. Bunu bir bilmenizi isterim. üç yılda garantisi varmış. Evet, gördüğünüz gibi kutu tamamen hiç açılmamış. Seri numarası burada zaten. Evet, geçiyoruz. Şöyle bir ürünü bozmadan şöyle bir açalım. Şuradan açtık. Bir de şuradan açalım. Bu ürünü tamamen ilk defa bizim açtığını belirtiyor değerli izleyenler. Evet, çantamız gayet güzel, şık. Gördüğünüz gibi içinde gene, e, kullanım kılavuzu ve broşürleri var. Evet. Burada keserken ölçüm yapmanızı için gerekli olan aleti ve ona geçen kızakları mevcut. üç parça olarak şuradan çıktı. Evet, kutumuzun gayet güzel. Hatta bu kutuda şöyle diyebilirim. E, ileride eğer destere alacaksanız buraya konumlandırabilirsiniz.
Evet. Aletimiz böyle. Yalnız içinden gördüğüm kadarıyla testere ucu çıkmadı. İlginçtir. Bakıyorum. Hiçbir noktasında testere yok. Evet. Makinemiz böyle. Kutu açılımı bu kadar. İsterseniz bunu fişe takıp deneriz tekrardan. Fakat oldukça ağır gibi geldi bana ürün. Yani burada belli ayarlamaları var. Göstereyim. Burada da belli bir ayarlaması var. Ürün böyle. Yalnız bu ürünü içinde testere ucu yok değerli izleyenler. Aslında bir tane olması lazım. Yani gerçeği söylemek gerekirse bunu beklemiyordum. Yani şimdi şöyle resimde bir tane testere ucu diyor ama içinden çıkmıyor. Yani bunu beklemiyordum açıkçası. Çünkü içinde uç yok. Değerli izleyenler, ürünü ceyrana taktık. Gördüğünüz gibi şu noktası nasıl çalışıyor. Evet, bayağı bir hızlı. Şöyle de göstereyim. Aynı zamanda buradan hava çıkışı var. Tozu falan buradan atıyor zaten. Şu noktadan atıyor bildiğim kadarıyla. Keserken tozu şu noktadan dışarı doğru veriyor. Gayet güzel. Tutması kolay. Görüyor musunuz mu? Evet. Testere bayağı hızlı çalışıyor. Değerli izleyenler. Gayet güzel. Şunları büyük ihtimal hani böyle de kullanabilirsiniz. Şöyle mesela kesim yaparken şu şekilde şöyle kullanabilirsiniz. Bunlara ihtiyaç olduğunuz müddetçe takabilirsiniz. Yani gerektiği zamanlarda. Bu isteğe bağlı büyük ihtimal. Yani bunları her zaman kullanmak zorunda değilsiniz ölçüm için. Öyle belirteyim.
Evet değerli izleyenler, keşke içinden destere ucu çıksaydı. Maalesef çıkmadı. Ben bir tane bekliyordum. Aklınızda olsun, bu ürünü alırsanız destere ucu çıkmıyor. Bunu mutlaka göz önünde bulundurun. Destere ucunu alıp e, test aşamasına geçeceğiz. E, bir kapımız var, onu keseceğiz. Bakalım nasıl olacak. Evet, devam edelim. Şimdi değerli izleyenler, bunu takarken direkt şu konumda takabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Fakat çıkarırken şu mekanizmayı geriye doğru çekmek zorundasınız. Şu anda çıkmaz. Bakın şöyle çekiyorum. Çıkardım. Şu yaylanıyor. Öyle çıkarabilirsiniz. Evet, şimdi teste geçiyoruz değerli izleyenler. Gör, gördüğünüz gibi gayet iyi kesiyor. Değerli izleyenler, umarım faydalı olmuştur. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
I know you told your Friend, you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade.